Yeni bir Corolla Cross havası var ortalıkta ve açık söyleyeyim, Toyota bu kez herkesi şaşırtmaya kararlı gibi görünüyor. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi altı Toyota Corolla Cross'un neler sunduğuna, önceki modellerden nasıl ayrıldığına, tasarımından fiyatına kadar tüm detaylarına hem samimi hem de heyecanlı bir gözle bakalım istiyorum. Çünkü bu araç, kompakt S U V dünyasında dengeleri biraz olsun değiştirecek gibi duruyor. İlk gördüğüm anda aklımdaki ilk şey şu oldu. Bu gerçekten Corolla Cross mu? Çünkü tasarım artık çok daha oturaklı, çok daha modern ve özellikle önden bakınca o agresif duruş bir S U V'un ağırlığını gerçekten hissettiriyor. Toyota, iki bin yirmi altı modelinde çizgileri biraz daha keskinleştirmiş, farları daha ince bir yapıya taşımış ve arka taraftaki stop grubunu oldukça şık bir şekilde yeniden yorumlamış. Eskisinde biraz daha sade bir hava vardı. Ama bu yeni modelde sanki evet, artık ben olgunlaştım diyen bir karakter var. Renk seçenekleri de bu yıl daha cesur. Özellikle o parlak mavi ve metalik gri tonları, güneş altında gerçekten çok şey vaat ediyor. Aracın genelinde hafif kaslı bir gövde yapısı var. Ama abartıya kaçmıyor, tam kıvamında. Hani bazı S U V'lar var ya, fazla iddialı olup gereksiz büyük görünür.
Corolla Cross twenty twenty-six bunu yapmıyor.
Hem şehir içi uyumlu, hem de arazide duruşunu belli eden bir karaktere sahip olmuş. Motor kısmına geçtiğimizde Toyota'nın klasik güvenilirliğini iki bin yirmi altıda biraz daha geliştirdiğini görüyoruz. Hibrit versiyon artık çok daha verimli. Eskiden hibrit denildiğinde akla sadece ekonomik kullanım geliyordu. Ama artık performans tarafında da yüz güldüren bir yapı var. Hem sessiz hem güçlü, hem de yakıt konusunda inanılmaz cimri. Özellikle şehir içi kullananlar için tam bir ilaç. Gaz tepkileri daha pürüzsüz, elektrikli motorun devreye girdiği anlar daha kararlı hissettiriyor. Toyota burada geçişleri o kadar iyi yumuşatmış ki, aracı ilk kez kullanan biri bile bu geçişlerin farkına varmayacak kadar akıcı.
Araziden bahsetmişken.
Corolla Cross iki bin yirmi altı, önceki nesillere göre hafif bir off-road iyileştirmesi almış gibi görünüyor. Tabii ki sert bir arazi canavarı değil. Kimse onu Land Cruiser'la kıyaslamıyor. Ama hafif taşlı yollarda, eğimli tırmanışlarda, hatta biraz çamura denk gelseniz bile şaşırtıcı derecede dengeli hareket ediyor. Çoğu kişi Corolla Cross'un bu yanını fark etmiyor ama Toyota özellikle çekiş kontrolünü ve yol tutuş müdahalelerini biraz daha akıllı hale getirmiş. Normal kullanıcı için basitçe şöyle söyleyeyim. Araç artık daha az patinaj yapıyor, daha kararlı ilerliyor ve daha güvende hissettiriyor. Gelelim iç mekana. Burası gerçekten önceki nesilden çok daha modern.
Oturduğunuz anda fark ediyorsunuz zaten. Ekran büyümüş, grafikler daha net ve dokunma hissi çok daha iyi. Direksiyon simidi biraz daha sportif bir yapıya kavuşmuş ve kullanılan malzemelerde hissedilir bir kalite artışı var. Kumaşlar daha tok, plastikler daha yumuşak, aracın içi resmen sessizleşmiş. Özellikle uzun yolda gidenler için bu sessizlik inanılmaz bir fark yaratıyor. iki bin yirmi altı modelde Toyota izolasyonu resmen bir üst seviyeye taşımış. Arka koltuklara geçtiğinizde bacak mesafesi hala bu sınıf için oldukça iyi. Zaten Corolla Cross'un en sevilen yanlarından biri buydu. Toyota bunu bozmamış, aksine biraz daha iyileştirmiş. Bagaj hacmi de yine çok kullanışlı. Aileler, uzun yol yapanlar, hafta sonu kampçılar. Hepsi için ideal. Toyota Safety Sense'in iki bin yirmi altı versiyonu da araçta yerini almış durumda. Yani artık daha iyi şerit takibi, daha akıllı çarpışma önleme, daha yumuşak adaptif hız sabitleyici. Bunların hepsi günlük hayatta fark edilen detaylar. Sürüşü daha stressiz ve konforlu yapıyor. Gelelim en merak edilen konuya.
Fiyat.
iki bin yirmi altı Toyota Corolla Cross'un fiyatı piyasaya çıktığında sınıfındaki rakiplerle oldukça yakın bir düzeyde olacak gibi görünüyor. Toyota genelde agresif fiyat politikasıyla girmez ama verdiği özellikleri düşününce fiyatı çoğu kişiye makul gelecektir. Özellikle hibrit seçeneğin uzun vadede sunduğu ekonomi, kullanıcıların daha fazla yönelmesine sebep olacak gibi duruyor. Peki önceki Corolla Cross ile kıyasladığımızda ne görüyoruz? Açıkça söylemek gerekirse iki bin yirmi altı modeli her alanda bir tık daha güncel, daha olgun ve daha premium hissettiriyor. Tasarım daha güzel, iç mekan daha kaliteli, hibrit performansı daha verimli, sürüş daha rafine. İlk nesil biraz daha yeni çıkan bir model havasındaydı. iki bin yirmi altı ise artık ben bu sınıfta ne yaptığımı biliyorum diyor. En güzel yanı da şu: Toyota aşırı büyük değişiklikler yapıp kullanıcıyı tedirgin etmemiş. Sevilen yanlarını korumuş, geliştirilmesi gereken yerleri geliştirmiş. Yani Corolla Cross'un D N A'sı duruyor. Sadece artık daha modern, daha şık ve daha keyifli. Sonuç olarak iki bin yirmi altı Toyota Corolla Cross, günlük kullanımı seven, az yakan ama güçlü hissettiren, hem şehirde hem hafif arazide beni yarı yolda bırakmasın diyen herkes için doğru araçlardan biri olmaya devam ediyor. Üstelik artık çok daha karakterli. Eğer iki bin yirmi altıda yeni bir S U V düşünüyorsanız, bence Corolla Cross'u listenize mutlaka ekleyin. Hatta test sürüşüne çıktığınızda bu bahsettiğim farkı birebir hissedeceksiniz.
Bugünkü incelememizde iki bin yirmi altı Corolla Cross'un yeni tasarımını, hibrit yapısını, iç mekandaki değişimleri, sürüş hissini ve fiyat beklentilerini konuştuk. Eğer siz de yeni Corolla Cross hakkında ne düşündüğünüzü yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Aracın hangi özelliği sizi daha çok cezbetti? Hibrit olayı sizin için önemli mi? İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni modeller geldiğinde yine burada konuşuyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.